İşte böylece taktık. Diğer boruyu da takalım. Karbüratöre giden boruyu. Karbüratöre giden boru üstten gidiyormuş. Buradan beri geçiyor. Bakın üstten beri. Kapterin oradan beri boru geçirmişler. Bu da borunun çok uzun olmasını sağlıyor. Belki öyle mantıklıdır ama dediğim gibi boru çok uzun oluyor. Buradan beri geçmesi. Diğer motorlarda buradan direkt geçiyor buradan. Bir yerde daha var sanırım. Bayağı arızalıymış motorda, bayağı sorun varmış. Bir bayağı da yoracağı benziyor bu motor. Karbüratörü harekete veren motorun borunun arızalandığını gördük. Bakalım buna ne yapabileceğiz. Malum böyle bir boru yok bende. Böyle motoru ilk defa tamir ediyoruz. Nasıl bir motor bilmiyorum ama borular ilkten gitmiş. Önce arka taraf bastırdık. Şimdi ön tarafı yerine geçirmeye çalışalım. Yanlış boruya taktık belki de. Yanlışla taktık. Boruların yeri karıştı sanırım. Şeffaf ve kalın boru takıyoruz. Ben de aynı kullandan boruları kırılmaması gerekiyor taktığınızda. İşte duruşunu görüyoruz. Borunun duruşunu kırılmadık şekilde. Evet. Şimdi karbüratörü takacağız ama öncelikle burada borunun patlak olduğunu gördük. Karbüratörü silindirden gelen